İlginç bir akşam geçirdik. Dün akşam Berat Albayrak istifasını açıkladı. Berat Albayrak istifasını sosyal medyadan açıkladı ve herkesin genellikle tercih ettiği Twitter'dan değil, Instagram'dan yaptı. Instagram bir fotoğraf ve video uygulaması ama fotoğraf veya video paylaşmadı, yazılı bir metin paylaştı Berat Albayrak. Ve bu paylaşımı yaptıktan sonra da sosyal medya karıştı. Sosyal medya karıştı ama medya karışmadı. Medyada konuyla ilgili olarak geleneksel medyada bir haber yer almadı. Daha sonraki dakikalarda bir saat sonra Habertürk vermeye başladı ve hala veriyor. Allah için şu anda güzel de yayıncılık yapıyorlar. Konuyu bayağı bir irdelediler ama diğer haber kanallarında ses bulmak mümkün değil. Tabii ki muhalif kanallarda Tele1, Halk TV, KRT gibi kanallarda şu anda konu yeterince irdeleniyor ama daha fazla merkezde olan kanallardan da bir açıklama bekleniyor. Neydi Berat Albayrak'ın yapmış olduğu açıklama? Hemen Instagram'dan yapmış olduğu açıklamayı verelim şöyle ekrana. Instagram'dan yapmış olduğu açıklama kamuoyunun dikkatine diye başlıyor. Yaklaşık 5 yıldır sürdürdüğüm bakanlık görevime sağlık sorunlarım nedeniyle artık devam edememe kararı aldım. Bundan sonraki süreçte artık zamanımı uzun yıllardır zorunluluktan ötürü ihmal ettiğim ve bana desteğini hiçbir zaman esirgemeyen annem, babam, eşim ve çocuklarıma ayıracağım diyor Berat Albayrak. Çok büyük hedeflerle çıktığımız bu yolculukta gerçekleşecek olan bayrak değişimiyle yeni gelen arkadaşlarımız Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye hedefine her zamankinden daha kararlı ve emin adımlarla devam edeceklerdir demiş ve ondan sonra işte vefadan söz ediyor. Bana desteğini esirgemeyen arkadaşlarıma teşekkür ederim diyor ve Arapça bir cümleyle bitiriyor. Ben bu yazının son cümlesini de anlamadım. Gaybı, kalpleri ve hakiki niyetleri bilen mutlak güç sahibi Cenab-ı Allah bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın, sonumuzu hayır eylesin demiş. Ülkeme ve ümmete hizmetten söz etmiş. Ülkesine ve ümmete hizmetten söz etmiş. Açıklamasının son satırlarına gerçekten duygu yüklü, insanı etkileyen satırlar bunlar. Ve bu satırların ardından da acaba Ankara'da ne oluyor diye hepimiz televizyonları açtık. Fakat televizyonları açtığımızda daha çok KRT, Halk TV ya da Tele1 gibi kanalları tercih ettik. Sonradan da Habertürk yayına girdi açıkçası. Çünkü diğer haber kanalları konuya değinmedi. Hala da değinmiyor. Şu anda bakıyorum ben hemen kanallara bakacak olursak. Mesela Habertürk şu anda bu şekilde sabahtan beri konuya değiniyorlar. Yeni partinin etkisi ne olur diyorlar ama işte ekonomideki beklentiden falan söz ediyorlar yine. A Para kanalına bakıyoruz ama bir altındaki kanala bakıyoruz. A Para'da ne var? Borsa İstanbul'da sektör performansı demiş. Ondan sonra yine bu kadar önemli bir gelişmenin olduğu bir dönemde CNN Türkiye bakıyorum. Viyana'daki terör eylemine değinmişler. Sena Alkan konuyla ilgili olarak ayrıntılı açıklamalarda bulunuyor. Ve yine NTV'ye baktığımız zaman da demokratlar kutlamaları sürdürdü şeklinde haberleri görebiliyoruz. Yani şu anda Berat Albayrak'ın açıklaması dün akşam saatlerine geldi. Saat 9'dan sonra geldi. Bugün sabah saatleri, pazartesi sabah saatleri öğlene yaklaşıyoruz. Büyük haber kanalları hala konuya değinmeliler. Habertürk'te konu enine boyuna tartışıldı. Olabilir. Herkesin kendi tercihi, kendi yayın politikası, saygı duyuyoruz tabii ki. Ama devletin resmi haber ajansına bakalım. Devletin resmi haber ajansı ne diyor? Devletin resmi haber ajansına da baktığımız zaman ilginç bir şekilde konuya değinilmiyor. Fakat bu tartışmanın, daha doğrusu Albayrak'ın istifası tartışmasının başlangıcı olan Merkez Başkanı Naci Ağbal'ın açıklamalarına yer vermiş. Şimdi Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın atanmasına Albayrak'ın haberinde olmadığı söyleniyordu. Albayrak'ın da istifasının bunun üzerine geldiği iddia ediliyor. Şu an genel olarak konuşulan konulardan biri bu. İşte bu kişinin, yani Naci Ağbal'ın, ki Recep Tayyip Erdoğan'ın yıllardır yanında olan bir isim Naci Ağbal. Fakat ekonomi çevrelerine güven veren bir isim. Sabah bazı açıklamalarda bulundu. Nerede o açıklamalarda? Özet olarak burada da haberde yer verilmiş. Fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda tüm politika araçları kararlılıkla kullanılacak demiş. Bunu biraz ayrıntılandırmış ve onun bu açıklamaları üzerine dolar lira ilişkisinde bir düşüş olmuş. 8.18'e düşmüş dolar sabah saatlerinde, neredeyse 8.30'a yaklaşıyordu dün itibariyle, 8.15'e 8.18'e düşmüş durumda. Anadolu Ajansı haber olarak bunu vermiş durumda. Bir şekilde ekonomi haberi veriyorlar ama Berat Albayrak'ın istifasına yönelik herhangi bir açıklama ya da saraydaki gelişmelere yönelik herhangi bir bilgi Anadolu Ajansı'nda bizlerle paylaşılmış değil. Biz de ne yapıyoruz bu noktada? Yabancı kaynaklara dönüyoruz. Tabii ki yabancı kaynaklarda da Joe Biden'ın başkan olması üzerine yapılan açıklamalar var. Biden ne zaman başkanlığı devralacak, ilk politikası ne olacak, Trump ona verecek mi, işte Biden Trump'a karısı artık bırak demiş, Trump bırakmayacağım demiş falan gibi haberler böyle çorba haline getirmiş bir şekilde anlatılıyor. Fakat New York Times'ın alt satırlarında yine bir haberle karşılaştık. Berat Albayrak'la ilgili nihayet gördük. Çünkü BBC'de, CNN'de de göremedim açıkçası. Çok belki bir satırlık haberler var. Ayrıntıya girilmemiş fakat burada Carlotta Gold isimli bir hanımefendi tarafından yazılmış bir haber var. İşte Türkiye'nin Ekonomi Bakanı Berat Albayrak istifa etti şeklinde söyleniyor. Ve de özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın değişimi gerçekleştikten sonra bu istifanın gerçekleştiği aktarılıyor yazı içerisinde. Ve daha sonra bir bilgi veriliyor. Bir paragraf, belki bir iddia ama en azından Türk medyasında görmediğimiz bir paragraf. Bay Albayrak'ın istifası, görevden ayrılması Joseph Biden'ın başkan olmasıyla bağlantılı diyor. Çünkü Bay Albayrak diyor buradaki gazeteci hanım, Bay Albayrak'ın bürosu bugüne kadar hep Beyaz Saray'la iyi ilişkiler içerisinde çalıştı. Beyaz Saray'da özellikle Trump'ın kızı Ivanka Trump ve kocası Jared Kushner'le çok iyi bağlantı kurdu ve hatta bu ikili arasındaki ilişki sayesinde Trump ve Erdoğan arasında Beyaz Saray'da da bir görüşme ayarlanmıştı diyor ve iddiasını bu şekilde tamamlıyor. Çok ayrıntılandırmamış ama daha önce de dile getirilen bir konu olmakla beraber New York Times gazetesinde bunun yer almış olması tabii ki ilginç bir bilgi.
Ayrıntılara hakim değiliz. Şu anda elimizdeki tek konu bu. Medyada herhangi bir haber yok. Çok sessiz, çok derinden bir şeyler gelişiyor. Mehmet Ali Birand olsaydı bunu belki de kitabını yazardı dün gecenin. Çünkü ilk defa bu kadar uzun süren bir sessizlik var. Süleyman Soylu da istifa etmişti ama birkaç saat içerisinde konu çözülmüştü. Dün akşam meydana gelen haber hakkında hala hiçbir şey ama hiçbir gelişme saraydan bizlere aktarılmıyor. Saray kendisine onaylamadığı hiçbir haberin tabii ki yayınlanmasını istemiyor. Nedenini de önümüzdeki günlerde öğreneceğimizi umuyoruz ama şimdilik New York Times'da yayınlanan bu kısa haber ve Merkez Bankası'nın yeni başkanının açıklamalarıyla yetinmek zorundayız. Hepinize iyi günler.